TÜİK verilerine göre Türkiye'de doğurganlık hızının en düşük olduğu beş ilimiz belli oldu. Toplam doğurganlık hızının en düşük olduğu iller bir virgül on ikişer çocukla Bartın ve Eskişehir oldu. Bu illerin ardından bir virgül on beş çocukla Zonguldak ve Ankara, bir virgül on yedi ile İzmir geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan her fırsatta vurgu yaptığı konuyla ilgili ülkemiz için savaştan çok daha önemli bir tehdittir demişti. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört yılına ilişkin doğum istatistiklerini açıkladı. Buna göre iki bin yirmi dörtte canlı doğan bebek sayısı dokuz yüz otuz yedi bin beş yüz elli dokuz olarak kayıtlara geçti. Geçen yıl canlı doğan bebeklerin yüzde elli bir virgül dördü erkek, yüzde kırk sekiz virgül altısı kız oldu. Bir kadının doğurgan olduğu dönem on beş kırk dokuz yaş grubu boyunca doğurabileceği ortalama çocuk sayısını ifade eden toplam doğurganlık hızı iki bin birde iki virgül otuz sekiz çocukken iki bin on dörtten itibaren aralıksız düşüş eğilimine girerek iki bin yirmi dörtte bir virgül kırk sekiz çocuk olarak gerçekleşti. Bu durum son sekiz yıldır nüfusun yenilenme düzeyi olan iki virgül birin altında kaldığını gösterdi. Geçen yıl en yüksek toplam doğurganlık hızı üç virgül yirmi sekiz çocukla Şanlıurfa'da kaydedildi. Bu ili iki virgül altmış iki ile Şırnak, iki virgül otuz iki ile Mardin izledi. Toplam doğurganlık hızının en düşük olduğu il ise bir virgül on ikişer çocukla Bartın ve Eskişehir oldu. Bu illerin ardından bir virgül on beş çocukla Zonguldak ve Ankara, bir virgül on yedi ile İzmir geldi. Toplam doğurganlık hızı iki bin on yedide nüfusun yenilenme seviyesinin altına düşmüştü. O yıl elli yedi ilin toplam doğurganlık hızı iki virgül onun altındayken iki bin yirmi dörtte söz konusu il sayısı yetmiş bire çıktı. Bu hızın bir virgül ellinin altında kaldığı il sayısı iki bin on yedide dört iken iki bin yirmi dörtte elli beş oldu. Toplam doğurganlık hızının üç çocuk ve üzerinde olduğu il sayısı iki bin on yedide on iken iki bin yirmi dörtte sadece Şanlıurfa kaldı. Toplam doğurganlık hızının Avrupa Birliği üye ülkeleri ortalaması iki bin yirmi üç yılında bir virgül otuz sekiz çocuk olarak kayıtlara geçti. Avrupa Birliği üyesi yirmi yedi ülkenin toplam doğurganlık hızları incelendiğinde iki bin yirmi üç yılında en yüksek toplam doğurganlık hızına sahip ülke bir virgül seksen bir çocukla Bulgaristan oldu. En düşük doğurganlık hızına sahip ülke ise bir virgül sıfır altı çocukla Malta olarak kayıtlara geçti. Toplam doğurganlık hızı iki bin yirmi dörtte binde bir virgül kırk sekiz olan Türkiye, Avrupa Birliği üyesi ülkelerle kıyaslandığında dokuzuncu sırada yer aldı. Konuyla ilgili bir açıklamasında ülkemiz için savaştan çok daha önemli bir tehdittir diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, başka bir açıklamasında ise Türkiye nüfus artış hızı bakımından kritik bir kavşağa gelmiştir. Muhalefet buna önem vermiyor olabilir. Muhalefet absürt argümanlarla bunu sulandırmak istiyor da olabilir. Ancak nüfus meselesi milletimiz açısından giderek bir beka sorununa dönüşmektedir, dedi.